Arkadaşlar bugün sizinle beraber kitimizi bin kupa yapacağız. Sizin için o kadar fazla uğraştım ki kiti dokuz yüz seksen yediye kadar getirdim. Ta dokuz yüz kaçtı? dokuz yüz ellilerden mi getirdim? Öyle az bakmayın, cidden çok zor. Şimdi sizinle beraber bunu bin yapacağım. Önceden bin yapmıştım ama sonradan düştüm. Haydi ilk maçımız başlasın. Sağ altta kim var? Kaze galiba bu. Yo, Piper'mış. Piper'lar cidden aşırı. Ben görmedim böyle bir şey. Hayatım en değişik anıydı. Edgar bana vurmadı. Ben Edgar'a vurmadım. Ben zıpladım. O attı ulti. Ben de yana ulti attım. Kaçtım. Yok böyle bir şey. Var ya, yüreğim ağzıma geldi. Bismillah. Bir şey deneyeceğim. Hala burada değil mi? Tamam, artık orada değil. Evet, keşke çıkmasaydık. Hayır. Öldür onu. Ama şimdi de gelinmez Edgar değil mi? Ha, sen de tam zamanında geldin sanki ha. Neyse. An itibariyle son bir maçımız. Evet arkadaşlar, cidden bir maçımız. Bu maçı bugün, eğer bu kit bugün burada bin kupa olursa siz tam beş abone beş abone o tuşunu kıracaksınız, kıracaksınız böyle pam bam bam vuracaksınız.
Bismillah. Tek bir maç. Bu kadar yakınken kaybetmek asla istemem. Asla istemem. Şeytan diyor ki gir ama kaybedeceksin. Diğer tarafta da melekler diyor ki gir boş ver. Kazansan da kaybetsen de önemli olan eğlenmek. Ama eğer ben kaybedersem hiç eğlenmeyeceğim. Ve bunun böyle bir şey olmasını hiç istemiyorum. Böyle bir şey olmasın. Ben kazanmak istiyorum. Bakalım bir liderlik tabloları tablosundan da tüm zamanlar savaşçılar. Kit'e gireceğim. Ay toplam kupa diyorum. Yerel T R. Savaşçılar. Kit nerede kit? Kit. Kit burada. Biz yokuz. Evet, çok kötü oldu. Peki ya şu anki sezon? Biz yine yokuz. Çok zor, yok. Çok zor. Çok korkuyorum. Bismillah. Eğer dördüncü ilk dörde girirsek yüzde yüz bin kupa. Hayır. Onu ben alayım Edgar. Ben uzaklaştım o alandan. Edgar şurada. Lila aşağıda. Burada da kim var? Kimse. Peki ya burada? Kimse. Tamam da burada kalalım bir süre. Edgar orada. Dört yüklü. Atlas'ı alabilirdi, alamayabilirdi. Sen de güzel dondurdu. İlk altıdayız. İlk beş. Bir kişi ölürse biter. Haydi bir kişi. Bak. Cidden sadece bir kişi. Sen de git öl. Sen de git öl. Ve Edgar'ı kes.
Ben bir yandan da olaya müdahale etmek de istemiyorum şu an. Çünkü ben ölürsem bir maça daha girmek zorunda kalırım ve o maçta kaybedersem çok kötü olur. Ve an itibariyle ilk üçteyiz. O oley oley oley. O oley oley oley. O o o o o o o. E e e e e e e. O o o o o o o. E e e e e e e. Evet arkadaşlar, bin kupa olduk. Bunun şerefine tam beş like. Tam tamına beş like. Haydi benden bu kadar. Görüşürüz.